Arkadaşlar selamlar. Ben Cem. Bugün SWAT 4'te nasıl multiplayer oynarız onu göstereceğim size. Biraz kafa karıştırıcı olabilir ama çözersiniz diye düşünüyorum. Zaten açıklamayı da yazarım. Yani gerekli linkleri falan, ne indireceğinizi, ne yapacağınızı açıklamaya bırakacağım. Öncelikle tabii ki de SWAT 4 bilgisayarınızda yüklü olacak. Ama şimdi bir de bu bir site arkadaşlar. Bu program değil bu arada. SWAT4stats.com diye. Şimdi eskiden bu SWAT 4 yani o GameSpy'a bağlıydı. Yani GameSpy'da kapatılınca haliyle multiplayer desteği gitti. Yani insanlar bir şekilde kendi serverlarını falan oluşturuyorlar. Artık nasıl yapılır bilmiyorum. Yani farklı yollarla kendi serverlarını açıp o şekilde multiplayer oynuyorlar. Yani MTA gibi düşün. Yani aracı bir programla, aracı bir destekle multiplayer oynuyorlar. Şimdi SWAT4stats.com, bunun sitesini bırakacağım. Bu sitede gördüğünüz gibi SWAT 4 serverlar var. Şu an aktif olan online serverları görüyorsunuz. Çoğu boş dediğim ama bak mesela şimdi burada 8 kişi, 7 kişi, 6, 5, 2 vesaire kişi var. Yani çok az player var. Ama yine de ben size tabii ki de göstereceğim. Şimdi SWAT 4 dediğim gibi bilgisayarımız olacak ama versiyon burada çok önemli. Şimdi 1.0 versiyonu sadece 1.0 oyunuyla. Şimdi sizin oyununuz 1.0 ise bu server'ı girebilirsiniz. Ama sizin oyununuz sürümünüz 1.1 ise buradaki gibi giremezsiniz bu 1.0 server. Aynı şekilde tersi de öyle. Mesela oyununuz atıyorum 1.1'dir. Ya işte 1.1 ise oyununuz 1.0 serverına giremezsiniz. Oyununuz 1.0 ise 1.1 serverına giremezsiniz. O yüzden oyunun versiyonu önemli. Oyun versiyonu bakmak için zaten oyunu açıyorsunuz. Ana menüde join game olacak. Yani multiplayer join game dediğiniz zaman yukarıda yazar versiyon kaçsa. Ya 1.0'dır ya 1.1. Bu 7 nokta şey bu arada. Special Elite Force modu. Yani benim çekmiş olduğum mod var ya. Onun versiyonu. Ondan dolayı onu karıştırmayalım. Her neyse. Zaten bunu oynamak isterseniz zaten işlem aynı olacak zaten. Şimdi gösteriyorum. Dediğim gibi ben bir versiyon seçiyorum mesela 1.1'i 1.1'de oynamak istiyorum. Bir de şu oyun modu da önemli. Şu bu Special Elite Force, bu 4 SWAT 4X olan Stagecoach Syndicate. Bu SWAT 4'te yani yazısı sadece SWAT 4, normal SWAT 4. Special Elite Force bu olan bu Stagecoach Syndicate, bu da SWAT 4. Bu da önemli çünkü mesela siz normal SWAT 4'ten gireceksiniz ama SWAT 4 Stagecoach Syndicate Server seçtiniz, yine giremezsiniz. Veya Special Elite Force Server seçtiniz, yine giremezsiniz. O yüzden biz bir tanesini belirleyeceğiz. Şimdi SWAT normal SWAT 4 üzerinde oynayacağım. Bir de versiyon 1.1 üzerinde oynayacağım. Bendeki uyumlu olan. Neymiş bu misal? Ne diyor? VIP Escort Server. Basıyorsunuz. 1.1 SWAT 4. Benimkine uyumlu. Giriyoruz. Bastık. Şuradaki IP'yi kopyalıyoruz. Şunu kopyalıyoruz.
Sonra bir program var. Bu programı da dediğim gibi açıklamaya bırakacağım. Burada ayrı program. Adı neydi programın? Yazıyor burada. SWAT 4 Server Browser Alternative. Yani bu programla server'a bağlanacağız. Yoksa oyun içinden bağlanılmıyor. Yani bu server'a girdik. Options'a geliyoruz öncelikle. Yani uyumlu olanı seçmek için. Şimdi burada gördüğünüz gibi The Stagecoach Syndicate için ayarlama var. 1.1 için ayarlama var. Bir de 1.0 için ayarlama var. Biz buradan 1.1'i seçeceğiz. Yani benim oyuna uyumlu olan bu. Basıyoruz. Buradan benim SWAT 4'ü bulacağız. Nerede benim SWAT 4? Mesela C programlar, nerede SWAT 4? Content Expansion'da şimdi bendeki Gold Edition olduğu için burada da Stagecoach Syndicate var. Onu da sonra denerim isterseniz. Yani duruma göre. Content'e geldik. Sisteme girdik. Burada SWAT 4 Exe var. 1.1 olan bu. Aç diyoruz. Şimdi uyumlu oldu. Direkt IP'ye geliyoruz. Bu satırı siliyoruz. IP yapıştırıyoruz. Bak buradan da versiyonu yine seçiyorsun. 1.1 diyoruz ve basıyoruz. Şimdi açılacak. Buna evet diyoruz. Böyle hata çıkarsa evet diyoruz. Şimdi açılır.
TOC to entry team, stay sharp.
Farklı modu seçmek zorunda kaldım.
Additional suspects incoming.
Gördüğünüz gibi online'a bağlandık. Bunlar benim kankilerim. Gördüğünüz gibi play yine player player. Ready çekeceğiz. Başlayacağız. Başlayalım, siz de görün multiplayer'ı. Dediğim gibi kurulum basit. Bu deathmatch sanırsam galiba. Ayarları ayarlamadım yani. O grafik ayarlarını ayarlamadım. İdare edin artık.
Entry team, high ground reports additional suspects are now on scene.
Çünkü size gösterme amaçlı şu an çekiyorum bunu. Gördüğünüz gibi multiplayer'iz. Arkadaşım görüyorsunuz burada. Gidiyor. Gelecek biri var galiba. Biz polisiz, karşı takım suçlu. Burada kimse yok.
TOC to entry team, stay sharp. Additional suspects incoming.
Oo. Şüpheliler varmış buraya. Neredeler? Saklanıyorum ben.
Entry team, we think they've started shooting each other.
T ile yazarsınız yine. Ama konuşma nasıl bilmiyorum. Ona bakmadım. Neredeler lan? Kim biri beni mi vuruyor lan?
Entry team, we have a problem. Additional suspects seen on the premises.
Oh fuck. Ya bunlar çok iyi oynuyor arkadaş. Çünkü ben ilk defa oynadığım için, göstermek oynadığım için böyle oynuyorum. Ama
The VIP has been taken hostage. They Say they'll kill him in 2 minutes.
Heh. İlk kez oynuyorum arkadaşlar. O yüzden idare edin beni.
Entry team, high ground reports additional suspects are now on scene.
Neyse, respawn olalım. T ve Y'li yazıyorsunuz ama onların yazış şekli nereye yazıyor bilmiyorum. Oo, vurdu. Ya olmadı. Ya alışmamız lazım tabii ki. Dediğim gibi ilk defa böyle giriyorum multiplayer'e. Tekrar respawn olacağız.
Entry team, your backup has just arrived downrange.
Takım arkadaşlarım görüyorsunuz.
Team, high ground reports the suspects are fighting each other.
They got me! Please don't kill me!
Hadi. Bir şey yok mu? Lan nereye attı bu? <laughs> Kendini sakatladı galiba değil mi?
TOC to entry team, stay sharp. Additional suspects incoming.
Evet. Şüpheliler geliyormuş. Çok iyi oynuyorlar arkadaşlar. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
TOC to entry team, trailers have arrived on scene.
Tamam lan, tamam tamam hadi tamam ne öf tamam yeter. Paso bomba atıyor ya. Gel gel.
TOC to entry team, the VIP is dead.
Evet, şüpheli VIP'yi öldürdü yani.
Abort mission.
<laughs> Her neyse arkadaşlar çıkalım. Bu kadar yeter oynadığımız. Şimdi versiyonunuzu buradan bakıyorsunuz. Join game diyorsunuz. Ana menü diyorsunuz. Join game dediğiniz zaman şurada versiyonunuzu yazar. Ben de gördüğünüz gibi 1.1. Sizde neyse yazar şimdi. 1.0 ise 1.0, 1.1 ise 1.1. Multiplayer hakkında bahsedeceğim şey bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi. Kurulum basit. Ben gerekli materyaller işte ne indireceksiniz, nereden server IP'sini alacaksınız yazacağım açıklamaya. Diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.